Ee, İslam'da kavmiyetçiliğin yasaklanmış olmasına aykırı olmasına rağmen e, ayetlerin sebebi nüzulü de var. Bu hadisin söylenme sebebi, yani imamlar Kureyş'tendir hadisinin Peygamberimizin yaşamı döneminde söylenme şekli, yeri, zamanı nasıl izah edebiliriz? Herhalde onu soruyor. Ve Hazreti Ebubekir'in halifeliği sırasında Sakife'de bu hadis delil olarak açıkça kullanılmış mıdır?
Şimdi bu hadisle ilgili e, tabii ki kitap şey, hadis kitaplarına geçiyor bu tip rivayetler. İmamlar Kureyş'tendir falan diye. Şimdi ben bunlarla ilgili şu kitabımda Halifelik Tarihine Giriş olarak basıldı.
Evet.
Benim doktora tezimdir bu konu. Burada de, gerekli izahları yaptım. Yani sadece şey değil, e, böyle bunun, arkadaşın dediği gibi Kureyş kıyamete kadar Kureyş'ten olacaktır falan gibi böyle e, rivayetler var. Şimdi bu rivayetler arkadaşın dediği gibi ne kadar e, şey e, doğru olabilir? Burada gerekli izahları yaptım ama şunu söyleyeyim. Yani İbn Haldun'un da görüşü böyle, Allah kıyamete kadar insanlara Kureyşli birilerini yönetme hakkı vermemiştir.
Evet.
Böyle bir hadis de yoktur. Bu hadisler kitaplara daha sonraki dönemlerde katılmıştır ama Hazreti Ebubekir'in bu sözü değiştirilerek, bakın Hazreti Ebubekir şunu söylüyor. Bu Araplar ancak bir Kureyşli'ye tabi olurlar diyor. Yani İmam el-Eymmetü bin Kureyş.
Evet.
İmam, İmamlar Kureyş'ten olur. Bu Hazreti Ebubekir'in bir sözüdür. Bu söz daha sonra hadis formatına dönüştürülmüş, kitaplara sokulmuş. Daha sonraki dönemde de saltanatçılar, devletler hep Kureyşli olunca, mesela dört halife döneminden sonra Emevilerde, Abbasilerde hep Kureyş'ten olduğu için halifeler hep Kureyş'ten olmalıdır diye bu hadislerde kitaplarda muteber bir şekilde yer almış. Buna e, sultanlar da hoşlarına gitmiş. Çünkü başkaları isteyemiyor artık.
Tabii.
Yani ben de halife olurum diyemiyor.
Anlaşılmaz.
Bir daha doğuştan Kureyş'in hakkı bu.
Evet. Evet.
Hadis de var zaten deniliyor.
Evet.
Ama işte tarih boyunca şöyle tartışılmış bu. Bunu burada tartıştık. Şimdi üç, üç tür grup var. Bir, imamlar Kureyş'te olmalı diyenler bu kitap, bu hadis kitaplarındaki şeylere dayanıyorlar. Daha çok işte Emeviler, Abbasiler bunları savunuyor. İki, e, imamlar kesinlikle Kureyş'te olmasın diyenler var. Bunlar haricilerdir.
Havariç.
Bunlar taş Araplar, Kureyş düşmanlığıyla söylüyorlar bunu.
Evet.
İşte en son Osmanlı'nın da çok e, işine yaradığı için çevirttiği İbn Haldun'un görüşü var. Bu görüş çok tutulmuştur daha sonraki dönemde. O çağda bir Kureyşli gerekliydi diyor İbn Haldun.
Evet.
O çağda asabiyet gereği bir Kureyşli gerekliydi ama şimdi gerekmiyor diyor. Bunun kitabında mukaddimesi net bir şekilde söylüyor. Bu Allah'ın emri değildir. Allah bir kavme de hiçbir zaman kıyamete kadar yönetme hakkı vermemiştir. İşte ondan dolayı Osmanlı hilafette bu anlamda meşhurdur. İlla Kureyşli olmasına gerek, gerekmiyor. bin dokuz yüz yirmi dörde kadar da bunu bu şekilde devam ettirmiştir. Ama işte bunlar, bunlar hadisleşmiştir. Hadis kitaplarına bu şekilde girmiştir. Ama peygamberin böyle bir sözü yoktur. Peygamber böyle bir şey söylememiştir. Hiçbir gerekçesi de yoktur. Yani e, halifelikle ilgili söylemler peygambere söylettiriliyor. Mesela peygamber döneminde hiç halife kelimesi hiç kullanılmıyor. Hiç. Ama kitaplara geçiyor. Benden sonra halife olarak Ebu Bekir ve Ömer'e inanın falan gibi şeyler söylenmiş. Uydurma bunların hepsi.
Hocam on, o mealde de sorular var da şimdi bu Medine e, İnci e, sorunusunu soran kardeşimiz şöyle bir değerlendirme yapıyor. Yani e, Sakife'de imamlar Kureyş'tendir hadisiyle istidlal olundu mu? Onun cevabı böyle bir hadis yok ki istidlal olundu.
Hayır, öyle bir hadis yok.
Heh.
Yok, evet.
E, zaten diyor ki o da devamında Medine. Böyle bir hadis var ise Sakife'de Ensar bunu bile bile niye yönetici seçmeye toplanmışlar diye devam ediyor.
Tabii. Çok doğru bir şey, mantık düşünüyor arkadaş.
E, ve izleyicilerden e, Hazan Hancı da e, İslam ilkelerine uygun mu böyle bir bakış açısı diye sormuş. Yani e, belli bir kavmin öne çıkararak imamlığın ona tahsis edilmesini peygamberin de vefat ettiği gün gündeme getirmesi ama haberin uydurma olduğu ortaya konduktan sonra böyle bunu, ama şimdi e, sizin yaptığınız açıklamadan da şu anlaşılıyor. E, Kureyş'in dışında başka biri olsaydı, Ensar'dan veya Gıfarilerden veya Yemanilerden biri olsaydı halife, e, İslam toplumu başarısız mı olacaktı? Yani buradan öyle bir sonuç çıkıyor. Kureyş olmak zorunda mıydı yani? Söylediğinize göre zorundaydı gözüküyor ama madem ki e, İslam'a hizmet asılsa, ki mesela uydurma olabilir, başı e, efendim inci, boncuk tanesi kadar bir zenci başınıza imam olsa ona uyunuz diye hadisler de var yani.
İşte
Ehl-i sünnet uydurmuş olabilir diyorlar da bunları da. Dolayısıyla önemli olan toplumun birliğini sağlayıcı bir yönetici değil miydi?
evet. Ama işte dediğimiz gibi yani çağın gereği eğer bir şeyse mesela e, atıyorum Endülüs'te yani e, bir dağınıklık var ama oraya hakim bir asabiyeti güçlü bir kabile varsa o, ondan seçilir. Toplumun şeysi için iyidir. Toplumun düzeni açısından iyidir. O gün Araplara ancak bunlar Kureyşler ortak bir görüş olarak hakim olabilirdi. Ama bu Allah'ın emri değil, peygamberin emri değil, dinin emri değil. Ama o günkü bir ihtiyaç olarak bu ortaya çıkmıştır. Ama daha sonra Kureyş'in asabiyeti bitmiştir, Kureyş'in gücü bitmiştir. Bu da ortadan kalkmıştır. Yani bu anlamda Hazreti Ebubekir'in görüşünü ben makul görüyorum.
E, Ensardan biri seçilseydi diyelim. Yani e, hiçbir Ensar'ın Arabistan toplumunda karşılığı yok. Sadece Medine'de karşılığı var. Arabistan toplumunda hiçbir, hiçbir yerde karşılığı yok. Çünkü ticaret ehli değiller, kimseyle tanışmıyorlar. Kimseyle anlaşmaları yok, ilahları yok. Ama Kureyş öyle değil. Herkesle bütün Arap toplumunda bütün kabilelerle anlaşmaları var. Mekke olduğu için Mekke'ye hepsi geliyor, onlarla anlaşmalar yapıyor. Mesela Kureyş kervanları işte gidip gelirken yollarda hepsi bütün kabilelerin yerlerinden geçtiği için anlaşma yok. Ama mesela Ensar'ı düşünün. Hurma tarımıyla e, e, geçiniyorlar. Hiçbir kabileyi tanımıyorlar. İlgileri de yok fazla. İhtiyaç da duymuyorlar. Onun için kapalı bir toplum. Onların e, yönetmesini Araplar kabullenmezdi. Bu, bu anlamda söylüyoruz.